Azkaban Mutfağı'ndan herkese merhaba. Harry Potter filmlerinin 20. yılına özel ne yapsak ne yapsak dedik ve ilk filmde Hagrid'in Harry'e doğum günü için yaptığı pastayı deneyelim dedik. 11 yaşına girdiğinde Harry yere doğum günü pastası çizmiş ve bir dilek tutarak hayali mumlar üflemişti. Hemen sonra cebinde bu pastayla devasa Hagrid karşısında belirdi. İşte bu andan sonra Harry'nin hayatı bambaşka bir yola evrilecekti.
Baked it myself, words and all.
Thank you.
It's not every day your young man turns 11 now, is it? Hey?
Harry tadına bakamasa da Dudley'nin gizlice yerken yakalandığı üstüne oturulmuş bu pastayı tüm Potterhead'lerin yemek istediğini düşünüyor ve tarife geçiyoruz. Pandispanyası için malzemeler: 4 yumurta sarısı, 4 yumurta akı, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, 2 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı ılık su ve 1 fiske tuz. Şeker ve yumurta sarılarını beyazlaşana kadar iyice çırpıyoruz. Yarım çay bardağı ılık suyu ilave edip çırpmaya devam ediyoruz. Unu, kabartma tozunu, vanilyayı ve kakaoyu karışıma ekleyip bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Şimdi de bir fiske tuzla yumurtanın akını köpük köpük olana kadar iyice çırpıyoruz. Kabı ters çevirdiğimizde yumurtanın akmaması gerekiyor. Yaptığımız karışıma bu köpüğü yavaş yavaş ekleyip alttan üste karıştırarak yediriyoruz.
18 cm çaplı yuvarlak bir kek kalıbının altına yağlı kağıdı bu şekilde serip pandispanya hamurunu döküyoruz. Masaya hafifçe vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyoruz. Daha sonra 180 derece fanlı fırında 30-35 dakika kadar pişiriyoruz. Kürdan yardımıyla içinin pişip pişmediğini fırına attıktan yarım saat sonra kontrol edebilirsiniz. Sıra geldi pastacı kremasına. Bunun için yarım litre süt, yarım su bardağı toz şeker, 1 paket şekerli vanilin ve 1 çay bardağı un gerekiyor. Vanilya hariç tüm malzemeleri bir tencereye alıyoruz ve kaynayıp kıvam alana kadar orta ateşte pişiriyoruz. Dibinin tutmaması için ara ara karıştırmamız önemli. Bir süre sonra kıvamın koyulaştığını ve kaynamaya başladığını göreceksiniz. Kaynadıktan sonra altını kapatıp biraz soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra vanilyayı ekleyeceğiz. Pastanın üstü için bir paket krem şanti, bir bardak soğuk süt, pembe ve yeşil renkli gıda boyası gerekiyor. Süt ve krem şantiyi iyice koyu kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Kıvamı bu şekilde olduktan sonra bir kısmını yeşile boyamak için ayrı bir kaba alıyoruz. Geldik işin en renkli kısmına. Biz boya olarak jel gıda boyası kullandık. Tonu tutturana kadar ekliyoruz. Zaten azıcık bir boya bile yeterli oluyor. Aynı şekilde pembe gıda boyasında daha fazla olan krem şantiyi ekleyip iyice karıştırıyoruz. Tada! İkisi de hazır. Biraz dolapta dinlendirelim. Tekrar pastacı kremasına dönelim. Soğuyan kremaya şekerli vanilini ekliyoruz. Hatta biz bir pakette krem şanti ekledik. Kıvam ve tadı yumuşacık ve ipeksi oluyor. Bunları da ekleyince mikserle iyice çırpıp pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz.
Muhteşem bir pastacı kreması oldu. Bu noktada pandispanyayı biraz sütle ıslatırsanız çok daha yumuşak bir pastanız olur. Pişen pandispanyayı ikiye bölüyoruz. Pastacı kremasının yarısını ikiye böldüğümüz pandispanyanın bir yarısına sürüyoruz. İçine istediğiniz meyvelerden, çikolata parçalarından ekleyebilirsiniz. Biz muz, frambuaz ve damla çikolata ekledik. Kalan pastacı kremasını da kekin diğer parçasına sürüp üzerine kapatıyoruz. Pembe krem şantiyi pastanın tamamını kaplayacak şekilde sürüyoruz. Pastanın kenarlarını da iyice kapatıyoruz. Bir sıkma torbasına yeşil krem şantiyi alıyoruz. Ucunu incecik kesip yazıyı yazmak için hazırlanıyoruz. Bu aşama artık son detaylar. Dikkatlice, yavaş yavaş, orijinaline baka baka Happy Birthday Harry yazısını yazıyoruz.
Küçük detayları bile atlamamaya çalışıyoruz. Ezilmiş etkisini vermek için kaşığın arkasını kullanarak son rötuşları yapıyoruz. İşte bitti. Çok güzel oldu sanki, değil mi? Hepimizin Harry Potter filmleriyle tanışmasının 20. yılı kutlu olsun. Tarifimizi sevdiyseniz beğenmeyi, önerilerinizi ve istediğiniz tarifleri yorum olarak yazmayı, daha fazla benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.